Dediğim gibi ısınma çok önemli. Jo da vücudumuzun bir parçası olduğu için yaklaşık 120 santim Jo ya da boken'de de çalışabilirsiniz. Elinizde boken de alabilirsiniz. O da 101,5 santim falan olması gerekiyor. Bununla ilk yapacağımız hareket dediğim gibi ısınma yaparken muhakkak nefes kullanıyoruz. Öne doğru yani amaç alt ve üst esnekleri kullanmak. Alt vücudu ve kalçayı esnetmek için öne doğru esniyoruz. Tekrardan nefes alırken yukarı doğru kalkıyoruz. Tekrar nefes ver. Tekrar nefes al. Her egzersizi 5 tekrar yapabilirsiniz. Yeterli 5 tekrar ısınmalarda. Isınmalarda dikkat edeceğiniz nokta, yani öğrencilerinizde ve sizlerde süreyi kısa tutup şiddeti daha fazla yapabilirsiniz. Antrenmanın sonundaki soğumada ise tam tersi. Şiddeti azaltıp süreyi <clears throat> uzun tutabilirsiniz. Başta süreyi kısa, şiddet fazla. Kendi solunuza nefes verirken kendi sağınıza, tekrar kendi solunuza, tekrar kendi sağınıza. Şimdi belimizde dairesel bir hareket yapıyoruz. Tam ters yönde. Şimdi tam kalçadan dönüyoruz. Arka topuğunuza bakıyorsunuz. Sağdan dönüyorsanız sol topuğunuzu görüyorsunuz. Sol tarafınızdan dönüyorsanız sağ topuğunuzu görüyorsunuz. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Şimdi sol dize baskı yapıyoruz Jo'yla. Ayak tabanı yerde. Sağ dize baskı yapıyoruz. Ayak tabanı yerde. Tekrar sol dize baskı yaparken sadece topuk yerde. Sağ dize baskı yaparken yine sağ topuğunuz yerde.
Kendi sağınıza doğru çökerken ayak tabanları yerde. Kendi solunuza doğru çökerken ayak tabanları yerde. Tekrar kendi sağıma doğru gideceğim. Bu sefer sol ayağımın parmak uçları yani tavanı gösteriyor. Evinizin tavanı ya da dışarıdaysanız yukarı doğru bakıyor. Tam tersi. Evet. Shikodachi dediğimiz, Shikodachi'de kalça yerden yaklaşık 40 santim yukarıda. Ayak parmak uçları Shikodachi'de V şeklinde dışarı bakıyor. Kibadachi'de düz karşıya bakıyor. Şu an Shikodachi'de ayak parmak uçları V şeklinde dışarı bakarken beldik, kalça ve uyluk çalışması. Eğer bir acı hissediyorsanız nefesinize yoğunlaşın, nefes almaya verin. Zihni nefese direkt odaklayın, nefes alıp verin, rahatlamaya çalışın. Elleri dize koyuyoruz. Şimdi sağa ve sola doğru omuzu çeviriyoruz. Ayakları birleştiriyoruz. Şimdi dizleri kendi solunuza doğru. Tam tersi dizleri sağınıza doğru. Sağ ve sola doğru. Geriye doğru esnetin. Bir gerilme olsun. Jo'yu aşağı doğru bırakın. Belde ve omuzlarda da bir aşağı doğru salınım olsun. Daha sonra dizleri kırıp çökme pozisyonuna oturun. Ayak tabanlarını yerden kaldırmıyoruz. Tekrar düzeliyoruz. Kalça ve diz. Öne esneklik. 5 tekrar. Bacaklarınızın kuvvetli olması lazım. Çünkü bütün taşıyıcılar bacaklar. Teknikleri yaparken de bütün dönüş işlemlerini, giriş ve atışlarda koşun her yere düşünün. Bacak kaslarınızın, kalça kaslarınızın çok işlevinin iyi olması lazım. Eğer yere değebiliyorsanız Jo'yu yere doğru bırakın. Dizleri kırmamaya çalışın.
Nefes verin rahat bir şekilde. Evet. Bu pozisyondayken, ayak parmak uçlarındayken ilk önce sol dizi yere doğru, ileri yere doğru uzatıyoruz. Kendi merkezinizde, karın merkezinizin tam karşısında sağ dizi, tekrar sol dizi, aynı noktaya çekiyoruz. Sağ dizi. Genellikle şiko, yerdeki yürüyüşte çok hızlanmanız için faydası olacak. Yerden kalkmanızda, yere dizinizi koyduğunuzda, yer hareketlerinden kalkmanızda, ayak parmak uçlarında. Şimdi ayağa kalkacağız, parmak uçlarında kalkıyoruz. Jo'yu arkaya doğru bırakın. Hafif parmak uçlarında kendinizi sallandırın. Evet. Ayak tabanları yere temas edebilir. Sağa ve sola doğru beli çalıştırmak için yavaş bir şekilde. İşimiz hızla bir alakası yok. Dinamik ısınma yapıyoruz şu an. Hareket halinde. Nefes kullanıyoruz. Nefes alıp ver. Jo'yu öne al ve arkaya. Tekrar öne. Rahat gevşek. Nefes al. Şimdi Jo ile beraber öne gidiyoruz. Yere paralel üst vücut. Yine aynı şekilde Jo'yu sırtıma doğru alıyorum. Bel noktasına kadar götürüyorum. Tekrar öne. Bele kadar götürüyorum. Tekrar öne. Bele kadar götürüyorum. Aynı noktadayken şimdi sağa sola doğru esniyoruz. Sol elimle sol ayak bileğime doğru gidiyorum. Sağ elimle sağ ayak bileğime doğru. Sol elimle ayak bileği, sağ elimle ayak bileği. Tekrar doğru. Hala arkamızda. Kendi vücudumu sola doğru çeviriyorum. Öne doğru esniyorum. Jo ile hareket ederken sol elim Jo'yu öne doğru çektiriyor. Sağ elim Jo'nun diğer ucunu geriye doğru çektiriyor. O gerginliği gene sırtımda ve kollarımda hissediyorum. Tersi.
Tekrardan doğru. Bizim gibi yaşlılar için Jo önemli. Üçüncü ayağımız. Hem ondan destek alabiliriz. Şu an kendi sağınızda Jo. Sol ayak bileğinizi ısındırmak için ayak parmak uçlarını yere temas ettirin ve dairesel hareket yaptırın. Ters yönde. Aynı şeyi sağ ayak. Öne arkaya parmak uçları. Şimdi dizimiz kırık. Çekebildiğiniz kadar yukarı doğru çekin. Jo'dan destek alabilirsiniz. Ayak bileğinizi aşağı yukarı 5 tekrar. Ayak bileğinizi sola doğru. Ayak bileğinizi sağa doğru. Sonra bilek çalışmasından sonra diz çalışması. Dizden sola doğru. Dizden sağa doğru. Şimdi aynı şeyi çapraz bir şekilde aşağıya doğru iterken yukarı doğru çekiyoruz ve nefes alıyoruz. İterken nefes, çekerken nefes alıyoruz. Şimdi iki taraflı. Ön bir noktada merkezinizde karşıya. Aynı çalışmayı sağ ayağımızla yapacağız. Jo'yu sol tarafınıza alın. Dizden kırarak çek. Ayak bileğini aşağı yukarı. Evet. Sola doğru dairesel. Sağa doğru dairesel. Aynı şeyi sağa doğru dizden. Eklemleri çalışıyoruz sola doğru. Çapraz bir şekilde aşağı doğru iterken nefes ver, çekerken nefes al. İterken nefes ver, çekerken nefes al. Evet, düz kalça hizasında ileriye doğru. Serbest salınımda bırak. Jo'yu gene sağ tarafınıza alın. Kalça kaslarınız için düz bir şekilde sol ayağınızı kendi gene karın hizanızda 5 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. Tam tersi 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yana doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Jo'nun yeri değişiyor. Sol elimde. Yine sağ ayak yukarı. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye 1, 2, hem denge çalışması 3, 4, 5. Yana doğru 1, 2, 3, 4, 5. Yine serbest bırak. Göğüs hizasında veya karın hizasında tutabilirsiniz. Yaşınıza göre, esnekliğinize göre veya karın hizasında dediğim gibi göğüs hizasında. Dizleri Jo'ya doğru çekiyoruz. Jo'yu aşağı indirmiyoruz. Ya karında tutun ya göğüste. Diz yukarı çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Serbest gevşeyin. Rahat vücut. Şimdi boyun bölgesi. Vücudumuzu sağına ve soluna doğru nefes verirken dairesel hareket. Yavaş bir şekilde, hızlı değil. Tam ters yönde. Öne arkaya. Sağ ve sol omuz başlarına bakıyoruz. Şimdi sağ omuz başı sol tavana doğru bakıyoruz. Sağ omuz başı sol tavana doğru bakıyoruz. Sağ omuz başı sol tavana doğru. Tam tersi, sol omuz başı sağ tavana doğru. Evet. Jo'yu arkana al, boyun hizanda. Boynu biraz geriye ver, hafif gevşet. Şimdi Jo ile boynunuza masaj yapın. Hafif üzerinde çok bastırmadan sağa sola doğru.
Jo sağ elinizde. Sağ elinizi sol omzunuzun arkasına doğru uzatıyorsunuz. İyice geriye doğru koltuk altı gerginliğini sağlayın sağ kolda. Şimdi yavaş yavaş sol omzunuza Jo ile dokunuyorsunuz. Oradaki kan dolaşımını hızlandırmak için. Aslında ısınma hareketlerinde 1 derecelik, 2 derecelik vücudun ısınması yeterli. Yani vücudun ısı noktasının 23 derece falan olması normal sayılıyor. Niçin ısındırıyoruz? O da önemli. Çünkü kaslara oksijen gitmesi lazım. Kasları oksijenlendiriyoruz. Yani sakatlığı önlemek için aynı zamanda. Koltuk altı, vücudumuzun sol tarafı. Aynı şeyi sağ taraftan yapıyoruz. İyicene gel. Evet. Yavaş yavaş dokunuyoruz. Sağ kolun üzerine, iç tarafa, vücudunuzun sağ tarafına. Şimdi vücudunuzun ön tarafına karın. Aynı şeyi bu sol bacağa doğru dış kısmına. Hareket ederken kaslarınızı ve kemiklerinizi hissedebilirsiniz veya sinir noktalarını hissedebilirsiniz. Dokunduğunuzda, ters bir yere dokunduğunuzda canınız acıyorsa zaten bilin ki orası baskı yapacağınız yerlerden birisidir. Yani teknik çalışırken de burayı vücudunuz ezberlerse karşı tarafta da ezberleyebilirsiniz. Yani vurduğunuz noktada bir ağrı, bir şiddet varsa demek ki bu teknik yapabileceğiniz bir noktadır karşı tarafta. Aynı şeyin tam tersi sağ bacağı yapıyoruz. Şimdi iç taraflara, diğer bacak. Sonuçta savaş sanatı çalışıyoruz. Yani buralara hareket ederken ya da dojoda çalışırken dışarıda başımıza bir şey geldiğinde buralar temas etmek zorunda kalacak. Eğer temas ettiğinizde acıyı ya da şiddeti hissettiğinizde zihin otomatik olarak ya korkacaktır ya da kas hafızasını aldıysa, ezberlediyse devam edecektir. Eğer buraları çalıştırmadıysak büyük ihtimal korkup ister istemez geri kaçabilirsiniz. O yüzden o tarafta daha verimli çalışabilmek için o noktaları uyarıyoruz. Şimdi sanki Bir şeyi açarmış gibi hamur veya yufkayı yoğuruyoruz. Daha çok kaval kemiğine doğru yapın ve arkaya alın bacağınızın arkasına kafları. Aynı şeyi diğer bacağınıza. Kaval kemiğinde daha çok oyalanmaya çalışın. Arkaya alın. Karın bölgesine. Rahat gevşe, geriye al. Öne bırak. Geriye al. Şimdi eller Jo üzerinde yaklaşırken yukarı doğru çekiyoruz. Sanki yerden bir şey çekiyoruz. İyice yukarı omuz çizgisine doğru gelsin. Kollar yere paralel. Evet. Göğüs için. Tekrar nefes ver. Tam tersi kolları Jo üzerinde açarken iyice yukarıda gel. Tekrar bırakırken kollar kapanıyor Jo üzerinde. Tekrar vücudunuza yakın bir şekilde çek, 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 çek. Nefes alırken çek, çek, çek. İyice gerilsin. Nefes ver, bırak. Tekrar nefes al. Nefes ver, bırak. Tekrar nefes al. Üst göğüs çalışması, yan kanatlar. Tekrar nefes ver, bırak. Tekrar arkaya. Şimdi çapraz bir şekilde arkada sağa ve sola doğru iyice gerdiriyoruz. Tam tersi. Tam tersi. Şimdi vücudun etrafında dairesel gerdirmeyi kesmeden sağlı sollu şekilde aynı gerginliği sağlıyorum.
Kol ve kalça bir rotasyondan geçiyor aslında. Değişim sağlıyoruz. Aslında şu an AG'ye benzer bir şey. Şu an AG ile vücut karşılaştığında partnerinizin kolunun altından geçerken de aynı rotasyonu yapıyorsunuz. Göğüs hizasında el bilek çalışması. İyice yan yana getirin ve bilekleriniz hareket ederken dışarı doğru. El bilek çalışması ve dışarı doğru.